Merhaba arkadaşlar. Ee, ikinci sunumumda sizlere e, veri zarflama analizi ile ilgili bir çalışmamdan bahsetmiş olacağım. Şimdi sorumluluk sigortaları branşında faaliyet gösteren sigorta şirketlerinin satış performansları ile ilgili bir e, çalışma e, yapmaya çalıştım. Daha doğrusu yaptım, öyle söyleyeyim. E, sigortacılık sektöründe bu tip çalışmalar e, e, birçok yerde yapılmış değişik şekillerde ama sorumluluk sigortaları üzerine yapılan e, çalışma çok az sayıda mevcut. Ben de bu açıktan faydalanarak sigortacılıkta e, sorumluluk sigortaları, daha doğrusu genel sorumluluk sigortaları üzerinde bir çalışma yapmaya çalıştım. İşletmeler faaliyetlerini sürdürürken üçüncü kişilerin uğrayacakları zararları da göz önüne almak zorundadırlar. Yani sigortacılıkta normal şartlarda üçüncü kişiler e, mutlak surette zarar görüyor ama bunların e, uğradıkları zararların tanziminde ya da e, tazmin, tazmininde e, sigorta şirketleri her branşta farklı şekillerde. Mesela nakliyede nakliye ile ilgili sigorta söz konusu. Yine e, sağlıkla ilgili olanlarda yine sağlık, e, makine kırılmasında makine kırılması ile ilgili olan e, kurallar, şartlar geçerli ama sorumluluk sigortalarında ise daha çok hizmet sektörü gibi sektörler akla geliyor. Bu tip sektörlerde e, karşılaşılacak sorunlar e, anlatılmaya çalışılıyor. Mesela yiyecek üreten, satan bir işletmenin ürettiği ürünleri kullananların hastalanması veya ölmesi durumunda bunlardan e, sorumlu olacağı ve bu kişilere veya varislerine yüklü miktarlarda da ödeme yapmak zorunda kalacağı göz önüne alındığında o bir sorumluluk. Bu sorumluluğu daha iyi anlatmamıza e, yardımcı oluyor. Yine hastanedeki bir doktorun hastasını muayene ederken, hastasına müdahale ederken, hastasını ameliyat ederken veya ameliyat sonrası yaptığı işlemlerde uğrayacağı e, sakatlanmalar, hastal hastalığının e, artması, ölmesi gibi durumlarda bir takım tazminat davalarıyla karşı karşıya kalabileceği de açıktır. Tabii artık günümüzde yapılan bir faaliyetten, işten veya buna benzer hareketlerden kişileri uğratacakları zararlardan hukuken sorumlu tutulmaktadır. Bu kişiler hangi işi yaparlarsa yapsınlar, yaptıkları işten hukuki olarak sorumludurlar. Sigorta sözleşmesinin, e, sigortanın tanımına bir bakacak olursak, sigorta sözleşmesi sigortacının bir prim karşılığında kişinin parayla ölçülebilir menfaatini zarara uğratan tehlikenin, rizikonun meydana gelmesi halinde bunu tazmin etmeyi ya da bir veya birkaç kişinin hayat süreleri sebebiyle ya da hayatlarında gerçekleşen bazı olaylar dolayısıyla bir para ödemeyi veya diğer e, edimlerde bulunmayı yükümlendiği bir sözleşme olarak hukuki tanımını verebiliriz. Yani sigorta sözleşmesi sigortalanacak şeyde menfaati olanlar ile, ki bunlara sigorta ettiren adını veriyoruz, menfaati olanlarla hukuki şartlara uygun şekilde sigorta edenler arasında yapılan bir sözleşme olarak da sigortayı tanımlayabiliriz. Sigorta sözleşmesi sigortacının bir birim karşılığında kişinin parayla ölçülebilir menfaatini zarara uğratan tehlikenin ya da rizikonun e, meydana gelmesi halinde bunu tazmin etmeyi ya da birkaç kişinin e, hayat süreleri sebebiyle ya da hayatlarında gerçekleşen bazı olaylar dolayısıyla bir para ödemeyi veya diğer edimlerde bulunma yükümlülüğü sözleşmesi tanımı da bu e, aşamada tabii ki e, az önce söylediklerimizi tekrar ederek aynı e, noktaya getirmiş oluyor. Sigortanın önemine baktığımızda arkadaşlar, insanların başta hayatı, sonra da malları birçok risk altındadır. Bu risklerden bazen öyle büyük çapta, bu riskler bazen öyle bir çap, büyük çapta gerçekleşir ki kişilerin bu zararları karşılamaya gücü yetmez. Toplum olmanın sağladığı faydalardan birisi de birlik olarak bu zararları telafi etmeye çalışmaktır. Eski zamanlarda bu farklı şekillerde olurmuş ama günümüz şartlarında artık e, sigorta fikrinin doğmasıyla, bu sebeplerden dolayı sigorta fikrinin doğmasıyla e, sigortacılık şeklinde kendini göstermeye devam etmektedir. Sigorta yapmadaki amacı tesadüfi risklerin zararını önceden alınacak tedbirlerle ortadan kaldırmak olarak da söyleyebiliriz. Bütün önlemlere rağmen risk gerçekleşirse bu noktada sigortacı devreye girecek ve zararı ödeyecektir. Zararın karşılanması mal sigortalarında mümkünken cana gelen zararlarda ölen bir canlıyı geri getirmek mümkün olamayacağı için tam olarak zararın karşılanması elbette mümkün olmayacaktır. Ee, sorumluluk sigortaları dediğimizde arkadaşlar, sorumluluk sigortaları sigortalının sorumluluğu içerisinde olan bir yerde kendisinin veya çocuklarının ya da sorumluluğunda olan şahısların, bunlar e, çalıştırdığı kişiler olabilir, e, görev verdiği kişiler olabilir. Bu şahısların tazmini gerektirecek zararları, zararları karşılayan sigorta türü olarak görüyoruz. Sigort, e, sorumluluk sigortaları isteğe bağlı sorumluluk sigortaları ve zorunlu sigortaları olmak üzere de ikiye ayrılabilir. Bunlardan bir tanesi e, üçüncü şahıslara karşı mali sorumluluk sigortası, bu isteğe bağlı, işveren mali sorumluluk, ürün, ürün geri çağırma, mesleki sorumluluk gibi sorumluluk sigortaları var.
Zorunlu sorumluluk sigortalarında çevre kirliliği sorumluluk sigortası, özel güvenlik sorumluluk sigortası, tehlikeli maddeler, atık mali sorumluluk, kıyı tesisleri, deniz kirliliği sorumluluk sigortası ve beşinci olarak da tıbbi kötü uygulama ilişkin zorunlu mali sorumluluk sigortasının olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki bunların dışında da başka sigorta, sorumluluk sigortaları elbette ki var. Literatür taramasında veri zarflama analizinin V. Cooper e, Roders tarafından bin dokuz yüz yetmiş sekizli yıllarda gerçekleştirilen çok amaçlı karar alma yöntemlerinden birisi olarak görüyoruz. Veri zarflama analizi girdiye yönelik ve çıktıya yönelik olmak üzere iki yaklaşımın e, yaklaşımı merkeze alarak çalışılan ya, ya da çalıştıran ya da bu mantıkla hareket eden bir uygulama olarak, e, analiz olarak görüyoruz. Yine Durmaz e, veri zarflama analizi ile ilgili olarak arkadaşlar e, Durmaz iki bin yirmi birdeki veri zarflama analizini kullanarak iki bin on altı on dokuz yılları arasında seçilen bazı göstergeler üzerinde sigortacılık sektöründe toplam prim üretimine göre pazar payı sıralamasında üst sırada yer alan ilk on dört şirkete yönelik bir etkinlik analizi gerçekleştirmiş. Analizin, analiz için çalışan sayısı, üretilen poliçe adeti ve sigorta şirketlerinin istihdam edilen personel sayıları olmak üzere iki adet girdi. Toplam prim üretimi ve dönem net karı rakamları olmak üzere de iki adet çıktı ile analizini gerçekleştirmiş. Yine ikinci iki bin on on dokuz yıllarına ait e, Türkiye'deki hayat dışı branşlarda faaliyet gösteren sigorta şirketleri için e, e, benzer bir çalışma yapmış. E, radyal temellere dayanan e, veri zarflama analizi, daha sonra radyal olmayan yaklaşıma, yaklaşımla aylak temelli e, veri zarflama analizini kullanmış. E, ikinci iki bin yirmi bir çalışmasında veri zarflama analizi ve parçalı regresyon modeli ile iki bin on on dokuz yıllar arası Türkiye'de hayat dışı branşlarında faaliyet gösteren yirmi bir tane sigorta şirketini e, literatürde sık kullanılan girdi değişkenler olarak e, öz sermaye, sabit varlıklar ve personel sayısı, çıktı değişken olarak da teknik karşılıklar ve ödenen tazminatlar şeklinde incelemiştir. Tezergil'de e, yaptığı çalışmada girdi olarak öz kaynak karşılığı toplam girdi prim ve acente broker banka acente sayılarını, çıktı olarak da dönem kar ve zararları, toplam prim üretim ve toplam tazminat ödemelerini kullanmıştır. E, bu çalışmamızın amacı Türkiye'de sorumluluk sigortaları alanında faaliyet gösteren sigorta şirketleri için e, kaynak etkinliklerinin ve verimliliklerinin ölçülmesi amaçlanmıştır. Araştırma iki bin bir yılında Türkiye'de sorumluluk sigortası alanında faaliyet gösteren otuz bir tane sigorta şirketi dahil edilmiştir. Bunlardan başka sorumluluk sigortası şirketleri de var elbette ki ama onlar sisteme yeni girdikleri için e, onlarla ilgili verilerin e, kullanılmasının hiç kullanılması için henüz daha erken olduğunu düşünerekten, yani bazıları bir yıl bile geçirmemiş, e, bazıları iki yıl geçirmiş ama e, onları almadım. E, bu sebebi de işte söylediğim nedenlerden dolayı yeni bir şirket olmuş olmaları, daha bir yılı bile tamamlamamış ya da bir yıllarını yeni tamamlamış olmalarından kaynaklı sebeplerden dolayı. Bu çalışmada veri zarflama analizi kullandık tabii ki. Veri zarflama analizinin birbirine benzeyen ekonomik karar birimlerinin ürettikleri mal ve hizmetlerin etkilerin, etkinliklerinin ölçülebilmesi için ortaya çıkarılmış olan parametresiz bir etkinlik modeli olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi çalışmada kullanılan girdi ve e, girdi ve çıktı değişkenlerin homojenlik testlerini yaptık. Bu testler neticesinde e, girdi ve çıktı değişkenleri olarak kullandığımız, girdi değişken olarak kullandığımız e, nakit ve nakit benzeri varlıklar, maddi varlıklar, finansal varlıklar, e, riskine, e, riski sigortalarına ait finansal yatırımlar, esas faaliyetlerden borçlar, sigortacılık teknik karşılıklar, ödenmiş sermaye e, ve esas faaliyetlerden alacaklar şeklinde e, biz girdi ve çıktı değişkenlerimizi kullandık. E, Levene istatistiği ile bunların anlamlılık düzeylerini e, inceledik, araştırdık. Burada sadece esas faaliyetlerden borçlar ile, evet sadece esas faaliyetlerden borçlar e, anlamlılık düzeyi düşük çıktı. Yani o pek anlamlı e, bulamadık açıkçası. Dolayısıyla e, bunu değerlendirme kapsamının içerisinde bu şekilde yorumlamaya çalıştık. Ve buradan elde ettiğimiz e, hesaplamalar sonucunda ele aldığımız işte sigorta şirketlerinin e, katsayıları ve e, katsayılarını burada değerlendirdik. Ve değerlendirme neticesinde hangi sigorta şirketinin hangi sigorta şirketiyle e, alakalı olarak hangi alanlarda kendilerini geliştirirlerse daha verimli bir çalışma elde edecekleriyle ilgili değerlendirmeler ve sonuçlara ulaşmış olduk. Tabii ki bu çalışma daha geniş kapsamlı yapılarak bir makale haline de getirilebilir. E, makale neticesinde e, çok daha e, kapsamlı bir çalışma olacağı için daha iyi, daha doğru sonuçların çıkacağını da söyleyebilirim. Dinlediğiniz için teşekkür eder, saygılar sunarım.